Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber büyük dedenin bahçesine geldik. Üç aileyle, arkadaşlarımla. Şimdi biz kiraz mıydı bunun adı?
Kayısı.
Baba! Neden atıyorsun kafama?
Atmıyorum kızım, düşüyor.
Düşüyor mu?
Evet, ne yapıyorsun İlkim? Kayısı mı topluyorsunuz?
Evet, kayısı topluyorum ve elimde elmayla. Elma da çok güzel, eşki eşki.
Evet, çok güzel görünüyor.
Baba! Dur. Ağacı tut. Ah! Akılladım. Şuna al. Oo, çok toplamışız. Nerede? Ah, bir tane daha buldum. Şuradan kopartıyorum. Bakın. Böyle çok güzel tadı, daha demin yedim ben.
Evet, kimlerle topluyorsun?
Babamla ben ve babaannem.
Evet, babaannen de var. <laughs>
Babaannem gözüküyor mu bilmiyorum.
Evet, görünüyor babaannen.
Orada geldi. Hadi. Ha. Orada var bir tane. İki tane, üç tane. Üç tane.
İlkim, bahçemizde başka hangi meyveler var?
Elma var.
Evet.
Bunlar var. Bir de
Taze ceviz var.
Ceviz var.
ceviz var. Bir de şurada karpuz mu ya da böyle hani sarı
Kabak var.
Mısır var, domates var, salatalık var, kabak var, fasulye var.
oluyor.
Vay, çok zengin bahçemiz.
Orada bir tane şey var. Kabak gibi bir şey vardı. Böyle sarı, neydi onun adı?
Kabak.
Hayır, sarı sarı. Meyve.
Kavun.
Hı hı. Kavun.
Evet.
Kabak var.
Kavun da var, karpuz da var.
Bahçemizi gezelim mi beraber?
Domates!
Hadi bahçemizi gezelim mi İlkim?
Evet, domates.
Ezmeden. Bir de taze soğanımız var babası.
Taze soğanlı.
Evet.
Ha.
Hadi gezelim.
Ağzını sürttüm. Biraz.
Tamam anneciğim, hadi gidelim.
Neyse bir şey olmaz.
Hadi domateslerimize bakalım.
Anne, ayağıma girdi.
Domateslerimiz daha olmadılar. Ama olacaklar. Değil mi?
Burada bir tane büyük görmüştüm daha demin.
Bak. Çok güzeller.
Bakın arkadaşlar, burada bir tane büyük var.
Nerede?
Burada. Bakın ama koparmayalım.
Evet.
Bakın. Burada da var, burada da var, burada da var.
Evet, bunlar kırmızı olacaklar ama sonra, değil mi?
Evet. Evet, kırmızı olacaklar.
Hadi başka ne var? Gezelim.
Gidelim. Çiçekler. Arkadaşlar, çiçekler var. Ayağım kum girdi. Terliğim kum oldu. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Benim dişim çıktı.
Bu da bizim taze ceviz ağacımız. Burada da taze cevizlerimiz var bizim.
Dişim çıktı benim dişim.
Evet, İlkim'in dişi çıktı bu arada.
<laughs>
<laughs>
Limon, taze limon.
Hayır, limon değil o.
Ne?
Taze ceviz. Bak burada asma yaprağımız da var.
Evet. Ve burada ne varmış? Domates var burada da.
Evet.
Böyle.
Üzümlerimiz de var.
Üzüm nerede?
Üzümlerimiz de var ama üzümlerimiz daha olmadı. Olacak onlar da.
Minnak minnak.
Evet aşkım.
Çiçekler de var bakın.
Evet.
Burada. Ama daha büyümemişler. Onu açacağım.
Hı hı.
Ben şurada bir yerde açmış gördüm. Şuradan bir büyüyen çiçek gördüm ben büyüyen çiçek.
Elmalarımız da var.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu Yağız benim arkadaşım. Abi büyüyen çiçekler. Evet, büyüyen çiçekler burada.
İlkim. Bak burada biberlerimiz de var.
Hani?
Bak.
Dolma biber.
Evet, dolma biberlerimiz de var bak.
Evet. Ya, gerçek çiçekler de var.
Taze taze organik.
Bak anne, ayağım kopyası bu arada. Ay arı. Nasıl
Buradayız.
Allah. Merhaba. Ayakkabımın içine şuradaki kumlar girdi. Onu çırpmaya gittim. Ben sahibimle. Arkadaşlar biliyor musunuz? Elma çok eşki ama çok güzel.
Evet, tuzla da yiyoruz değil mi biz?
Hı?
Hadi yürüyelim.
Ben bunu lollipop gibi böyle diye yalıyorum. Çünkü çok güzel oluyor. Hadi gelin birazcık da buralara gezelim.
Gel, o tarafa gitmiştik.
Şu tarafa gezelim mi?
Gel oğlum biber topla.
Aşkım.
Arkadaşlar erik toplamışlar.
Erik mi?
Arkadaşlar bundan toplamışlar. Ve kovayı bitirmişler.
O kayısı.
Bekle, çok az kaldı.
Nasıl gidiyor?
Az
Gençler.
Çok güzel gidiyor.
İyi. Dur birisi gelmesin arkamdan, kim o?
Tekli çok mutluyum.
İlkim in aşağı, zaten zangır zangır duruyorsun, in.
Seni yayınlayacağım.
Bütün hayalimizdi bu.
Seni zoomlayacağım.
Zoom'la. Gerçekleştiriyoruz hayalimizi.
Ya şuraya gezelim mi?
Organik kayısı topluyoruz.
Şuraya gezelim mi? Arkamızda da
<laughs> Orası bizim bahçemiz değil ama.
çok güzel bir yer var.
Tamam Mete. Şura tamam.
Tamam mı?
Yavaş, yavaş.
Buraya bir kuş.
Bulut iş başında.
Bu ne?
Annem. Al Al İlkimcim.
Bu ne?
İlkim al.
Biber. Acı değil değil mi?
Hı hı.
Cin biberi mi?
Hayır, sivri biber çok güzel.
Beste gelsene, çok güzel.
Biber nasıl İlkim?
Çok güzel. Bir yandan da bunu yiyorum. Evet.
Kayısı. Gelin bakalım. Bulutcuğum, güzel mi burası? <laughs> Traktör nerede? Nerede? Binecek misin?
Amca sürsün mü oğlum? Gezdirsin mi seni traktörde? Hı?
Taze fasulyelere geldik.
Bura barbunya.
Taze fasulye bak.
Hı.
Toplayalım mı anneciğim? Hadi bana yardım et. Yavaş anneciğim. Hı hı. Evet. İlkimcim nasıl gidiyor pikniğin?
Çok.
Çok mu güzel?
Evet. Evet, çok iyi. Şu an ben içiyorum. Ben de.
Afiyet olsun.
Köfte yiyor musunuz? Bebeşler.
Pikniğimiz çok iyi gidiyor arkadaşlar. İyi ki siz de böyle bir keyif çekersiniz.
Hı. İnşallah.
Tamam. Popona vur. Popona vur. Hadi. Vur elinle. Ay. Vur. Coştum.
Aşkım. Güzel mi?
Hani tahta?
İlkim. Hoppa.
Biz pikniğe geldik arkadaşlar. Şimdi
Bayram pikniği.
evet.
<laughs>
Evet. Anne!
Efendim.
Şunu düzeltir misin?
Bulut. <laughs> Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi de topladık. Dalından kendi ellerimizle.
Tanıdığımızın bir bahçesinden.
Evet.
Köyden.
Köydeyiz biz şu anda.
Şöyle gösterebilirsin.
Burada barbunya, kabak, fasulye, salatalık, domates, biber.
Burada istediğiniz gibi gelip toplayabiliyorsunuz. Kazan'ın Güvenç Köyü de gelip burada kendinize toplayıp alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, biz hem yemek için hem de kışlık buzluğa atmak için topladık. Bugün çok güzel zaman geçirdik. İlk önce büyüklerimizi ziyaret ettik. Sonra pikniğimizi yaptık. Sonra kışlıklarımızı topladık. Ve şimdi artık yavaş yavaş eve doğru yol alıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap Bulut.
Baba.